İnsanın ölmesiyle birlikte yeniden diriliş süreci başlar. İnsan bedeni zaman içerisinde çürür, toprağa karışır, ancak tamamen yok olmaz. O bedenden bir parça mutlaka kalır. Kaf suresine dikkat edersek, ölen bedenin toprağa karıştıktan sonra yok olmasından değil, eksilmesinden bahsediliyor. Bu durum, bedenden arta kalan bir şeyin olacağı anlamına gelir. O şey, yeniden dirilmeyi sağlayan ve her insanda bulunan tohumdur. Müminun ve Secde surelerine baktığımızda bu tohumun çamurdan süzülmüş, zayıf bir su yapısına sahip bir öz olduğunu açıkça görüyoruz. İnsanın bütün gıdası su ile toprağın birleşmesinden oluşan çamurda yetişir. Dolayısıyla yumurta ve spermin kaynağı da bu çamurdur. Tüm canlılar, toprağın su ile birleşmesinden oluşan gıdalarla beslenirler. Dolayısıyla yeniden dirilişi sağlayan bu tohumun da beslendiği kaynak, tabii olarak su ve toprağın birleşimi olan çamurdur. Tarık suresinde insanda bulunan tohuma Allah şöyle işaret ediyor.
İnsan hangi şeyden yaratıldığına bir baksın. Akıp giden bir sıvıdan yaratıldı. O sıvı bel kemiği ile leğen kemikleri arasından çıkar. Elbette Allah insanı geri döndürmenin ölçüsünü de koyandır.
Ayete göre, akıp giden bir sıvıdan yaratılan insan bedenine Allah geri dönmenin ölçüsünü de koyuyor. Geri dönüş, insandan arda kalan bu tohum sayesinde olacaktır. Hadislerde bu tohum acıb ismiyle geçer. Her şeyin son kısmı, kuyruk sokumu anlamına gelen acıb, kuyruk anlamına gelen, aynı zamanda bir şeyin sonu ve ucu demek olan zenep kelimelerinden oluşan acıbüzzenebin sözlük anlamı kuyruk sokumu demektir. Hadislerden tohumun vücuttaki yerinin kuyruk sokumunda olduğunu anlıyoruz. Hadise dikkat edersek acıptan yaratılan insan, yine o acıptan, yani tohumdan yaratılacağı yazıyor. Bu hadis Araf suresi 29. ayetle de örtüşüyor. Ayette insanın yeniden dirilişinin, insanın yaratılışın başlatılmasıyla aynı olduğu buyruluyor. Allah'ın önceki kitaplarında da bu tohumdan bahsedilir. İncil'deki ifadelere göre ölülerin diriltilmesi, tohumun toprağa ekilip Allah'ın o tohumu bedenlendirmesi şeklinde olur. İnsanda bulunan tohumla ilgili Kur'an'daki diğer işaretlere göz atalım. Rum suresinde günahkarlar, dünyada bir saatten fazla kalmadık diye yemin edince, kendilerine ilim verilenler onlara, Allah'ın kitabına göre siz diriliş gününe kadar kaldınız diye cevap veriyorlar. İlim sahiplerinin verdiği cevaba dikkat edersek, bir insanın dünyadaki kalış süresi sadece ölene kadarki yaşadığı hayat değil, ölmesinden yeniden dirilişe kadar olan süreyi de kapsıyor. Demek ki insan ölse de dünyadaki kalışı devam ediyor.
Mürselat ve En'am surelerinde de dünyanın ölüler ve diriler için bir kalma yeri olduğu buyruluyor. İnsanın öldükten sonra dünyada kalmaya devam etmesi, kendinden bir parça olan tohum sayesindedir. Eğer dünyada insandan zerre bir şey kalmayacak olsaydı, dünyada kalışından söz edilemezdi. İnsanın tüm bedeni zaman içerisinde demire ve taşa dönüşebilecekken, ardına bıraktığı tohumu olduğu gibi kalacak ve insan bu tohumdan tekrar diriltilecek.